Kent genelinde yağış nedeniyle yayalar ve sürücüler zor anlar yaşarken şehirler arası otobüs terminalinin de çatısına yıldırım düşmesi sonucu çökme yaşandı. Bölgede yaralı olması durumuna karşı bölgeye hem AFAD hem çok sayıda ambulans hem de polis ekibi sevk edildi. Şimdi o bölgeye doğru yürüyelim, size onu gösterelim. Çünkü ciddi bir gürültüyle yaşandı bu çökme. Evet, ekranlarınıza da geliyor şu anda. Hemen terminalin yolcu giriş bölümünde meydana geldi bu çökme. Saat 15 sıralarında 3'ü çeyrek geçe civarında yıldırım düşmesi sonucu yayaların, yolcuların giriş yaptığı, giriş için kullandığı iki giriş bölümünün tam arası, tam ortasında yaşandı bu çökme. Evet, görgü tanıklarına göre de, onların da ifadesine göre yıldırım düşmesi sonucu gerçekleşmişti bu. Zaten Meteoroloji Genel Müdürlüğü AFAD günlerdir uyarıyor Bursa'yı, Marmara bölgesini. Ve uyarıların neticesinde de saat 15 sıralarında Bursa'da öğleden sonra aslında yağış, sağanak yağış etkisini gösterdi. Hem yayalar hem de sürücülere zor anlar yaşatmıştı bu sağanak yağış. Ve 15.15'te de işte bu gördüğünüz nokta Bursa Büyükşehir Belediyesi şehirler arası yolcu terminalinde iki giriş noktasında, iki giriş kapı noktasında çökme yaşandı yıldırım düşmesi sonucunda. Aynı zamanda tabii sürücülerin de zorluk çektiğini söylemiştik. Ondan da hemen söz edelim sizlere. Bandırma Bursa Karayolu'nda araç sürücüleri zor anlar yaşadı. Ani bastıran yağmur ve dolu yağışı trafik akışını da olumsuz etkiledi. Bir tarafta hem dolu hem de yağmur etkili olurken işte burada da bu ekranlarınıza getirdiğimiz noktada da yıldırım düşmesi sonucu terminalin çatısı çöktü. Ekranlarınıza da geliyor şu an zaten benim gördüğüm kadarıyla 3 araç çöken çatının altında kalmış durumda. Günler öncesinden uyarılar yapılmıştı. Hem vatandaşlar hem de bölgedeki valilikler uyarılmıştı. Teyakkuzda olmaları söylenmişti. Çünkü yine yıldırım, dolu, hortum, sel, taşkınların olabileceği dolayısıyla meteoroloji ve AFAD illeri uyarmıştı. Teyakkuzlu olmaları söylenmişti. Ve yine buradaki çatıda 15-15 sularında çökme yaşandığında hemen hızlıca yaralı olup olmaması durumu nedeniyle ihbarı üzerine çok sayıda ambulans ekibi, itfaiye ekibi, polisler ve AFAD bölgeye geldi. Şu anda da burada ciddi bir yoğunluk söz konusu. Şu anda zaten terminalin etrafı da tamamen sularla dolmuş durumda. Yine buraya gelen yolcuların içeriye girmesi Hem çökme dolayısıyla hem de buradaki yoğun su birikintisi dolayısıyla oldukça zor. Evet değerli izleyenler, tekrar şöyle hemen ekranlarınıza getirelim ve toparlayacak olursak Meteoroloji Genel Müdürlüğü, AFAD ve Valiliğin uyarılarıyla birlikte Bursa'da saat 15 sıralarında sağanak yağış başladı. Kent merkezinde etkisini gösterdi bu sağanak yağış. Yollar sularla dolu ama asıl önemli ve korkutucu haberi saat 15.15 sıralarında aldık. Arkamda görmüş olduğunuz Bursa Büyükşehir Belediyesi şehirler arası terminalinde, otobüs terminalinin çatısında çökme yaşandı. Yıldırım düşmesi sonucunda yaşandı bu çökme ve 3 tane araç da şu anda bu çatının altında kaldı. Hemen ilerleyelim, bir yandan size yolları gösterelim, terminalin etrafını gösterelim. Kameraman arkadaşım Sedat Yoğurtçu getiriyor ekranlarınıza. Adeta bir küçük bir göl oluşmuş durumda şu an terminalin etrafında. Vatandaşların zaten buradan karşıdan karşıya geçmesi oldukça güç. Aynı zamanda zaten yine tehlike arz ettiği için buraya yayalar kabul edilmiyor. Zabıta ekipleri, Büyükşehir Belediyesi zabıta ekipleri şeritle kapatmış durumda. Şu anda yeniden bir tehlike arz etmesi dolayısıyla yeniden bir facia yaşanmaması için burası Büyükşehir Belediyesi zabıta ekiplerince şerit çekilerek vatandaşların içeriye girişine engel olunuyor. Şöyle terminalin içerini, binanın içerisine bakmaya çalışıyorum. Görebildiğim kadarıyla şu anda o çökmenin yaşandığı bölüm değil, tam tersi arka tarafında yine insanların olduğunu görebiliyorum. Yolcular aslında ellerinde valizlerle şu anda terminal önünde mahsur kalmış durumundalar. Yavaş yavaş da belediye otobüsleri yine geçmeye devam ediyor. Onlar da tabii zorlanıyor çünkü ciddi bir su birikintisi var buralarda. Biz de tabii geçerken zorlandık. Yani aslında araçları park ettiğiniz noktadan terminale ulaşmanız için şu anda yani feda etmeniz gerekiyor kendinizi. Çünkü çok ciddi biz sulara basarak içeriye girmek durumunda kaldık ve 30 santim aşkın, yer yer hatta 30 santim evet aşan su birikintilerinin olduğunu söyleyebiliriz. İnsanlar ayakkabılarını çıkarıyorlar ya da artık ayakkabılarını da feda ederek bu su birikintisinin içerisine girip terminale ulaşmaya çalışıyorlar. Ancak belirttiğim gibi bu kapılardan giriş sağlanamıyor. Sedat, şu kapıyı açmışlar galiba. Biraz oraya doğru ilerleyelim bence. Polis ekipleri tabii buradaki vatandaş yoğunluğunu önlemek amacıyla da zaman zaman uyarılarını yapıyor. Vatandaşları bu noktadan uzaklaştırıyorlar. Şöyle bakalım, buralarda yine su birikintisi yok. Girişler işte bu kapıdan sağlanabiliyor. Yine bu kapıdan valizleriyle birlikte yolcular geçişlerini sağlıyorlar. Evet, saat 15.15 sıralarında, 15 sularında diyelim, çökme yaşandı. Sedat, içeriye girebiliyorsak girelim bir. İçeriden de durumu ekranlarınıza getirelim değerli izleyenler.
Şöyle hemen girdiğimiz noktada. Evet, burada yine yolcular var. Ekranlarınıza da geliyor ama tabii çok az sayıda yolcu var.
Öbür tarafta var. İkramcıların olduğu yer.
Su birikintisi mi var orada da?
Su birikintisi ve ikramcıları su basmış.
Öyle mi? İkramcılar evet su bastığını söylüyor buradaki bir yolcu da hemen şu anda. Biz de yavaş yavaş oraya doğru ilerleyelim. Tabii biz size sadece ön giriş noktasını gösterdik. Şimdi arka aslında peronların olduğu noktada da yine ciddi bir su birikintisi, yağıştan etkilenme söz konusu. Yeniden söyleyelim, zaten bu uyarılar yapılmıştı. Hem doluya karşı araçlarınızı koruyun anlamında uyarıda bulundu AFAD. Hem de sel, taşkın ve şiddetli yağışlara karşı da yine hem vatandaşları hem de valilikleri uyardı. Taşkınlara, sele karşı teyakkuzda olun uyarısında bulundu. Çünkü çok ciddi bir yağış söz konusuydu. Şu anda Bursa'da bizim bulunduğumuz noktada herhangi bir yağmur yağmıyor. Herhangi bir yağış söz konusu değil. Peronların olduğu noktadayız. Peronların olduğu noktada yine yolcular otobüs saatlerini bekliyorlar. Burada otobüslerin gelmesini bekliyorlar. Aslında burada çok da ciddi bir durum görünmüyor benim gözlemlediğim kadarıyla. Biraz da etrafı şöyle kontrol ediyorum. Peronlarda bir aksilik yaşanmış mı diye. Ancak herhangi bir problem yok. Sedat, o göçen alana içeriden bir bakalım diyorum ben. Yavaş yavaş ilerleyelim bence şöyle. Göçen alanı bir de içeriden görelim. Tabii yine orası da aynı zamanda tehlike arz ediyor. Biz uzaktan sizlerin ekranlarınıza yansıtabildiğimiz kadarıyla getirmeye çalışacağız. <clears throat> Bursa Bandırma yolu üzerinde de aksilikler yaşandı, olumsuzluklar yaşandı. Hem dolu vardı orada hem de yağış etkisini göstermişti. Hal böyle olunca da trafikte aksamalar yaşandı. Şimdi buradaki yaralı durumuyla ilgili merak ediliyor elbette ki. İlk etapta yaralıların olabileceği dolayısıyla, olabilme ihtimali dolayısıyla buraya çok sayıda ambulans, AFAD, itfaiye ekibi sevk edildi. Ancak sonrasında polis telsizlerinden yapılan anonslardan şunu anlıyoruz. Tabii yine yanlış bir bilgi vermeyelim. Yaralı olmadığına dair telsizden anons geçtiklerini biliyoruz. Ancak tabii şu anda herhangi bir açıklama, net bir açıklama yapılmadı. Tabii yağmur dolayısıyla da yine çatıdan damlayan suları engellemek için buraya kovalar da konulmuş. Sedat, son bir şu çöken tarafı gösterelim, ondan sonra dışarıya çıkalım. Bak bu çöken taraf burası, şu anda zaten cam kapanmış. Yine burası da şeritlerle örtülmüş şekilde, iç taraftan da işte böyle gözüküyor. Camların önünü tamamen çatı kapatmış durumda şu anda. Evet, içeride herhangi bir çökme görmüyorum. Çökme yok içeride. Dışarıda tamamen olmuş her şey. Yani binanın içerisi, terminalin içerisi normal görünüyor şu anda.
Evet, saat 15 sıralarında başlamıştı yağmur. Ardından 10-15 dakika sonra da biz bu terminalde iki kapı, yolcu giriş kapısının arasında çatıda yıldırım düşmesi sonucu çökme olduğunu öğrenmiştik. Bizler de hemen yola çıktık burayı sizin ekranlarınıza getirmek için. Ve yani burada gerçekten herhangi bir yaralının olmaması, yani resmi açıklamalar neticesinde yaralı olmadığını biliyorum. Yaralı olmaması mucize, çünkü Bursa Şehirlerarası Otobüs Terminali cidden yoğun olan bir terminal. Hem araç yoğunluğu anlamında hem de yaya yoğunluğu anlamında da her saat burada bir yoğunluk görüyoruz aslında değerli izleyenler. Ve belirttiğim gibi iki giriş kapısının, iki yolcu giriş kapısının arasında oldu bu çökme. Hal böyle olunca da yaralının olmaması gerçekten bir mucize, bir can kaybı, bir yaralı olmaması mucizeymiş gibi geliyor. Bir yandan da yolcular, bir yandan da diğer tarafta o kapının, o duvarın göçtüğü noktanın diğer tarafında yolcular, seyahat etmek isteyenler biletlerini almaya devam ediyorlar. Biz de yine kameraman arkadaşım Sedat Yoğurtçu ile birlikte ilerliyoruz. İçerinin tam böyle havasını sizlerin ekranlarınıza getirmeye çalışıyoruz. Yeniden belirttiğim gibi herhangi bir yaralı bildirisi yok. Ancak resmi bir açıklama olmadı. Sadece polis telsizlerinden yapılan anonslar dolayısıyla sizlere yaralı olmadığını söyleyebiliyorum. Hala buradaki su birikintileri de aynen duruyor. Şöyle söyleyelim. Yani bu tamamen bir yağmur suyu değil. Şu anda bu su birikintileri tamamen bir yağmur suyu değil. Ciddi bir pis koku hakim şu anda burada. Zannediyoruz ki kanalizasyonla birlikte karışmış bir sudan bahsediyoruz. Evet, evlerine de ulaşmak isteyenler tabii otobüsleri kullanmakta da güçlük çekiyorlar. Otobüsler hem daha az geliyor çünkü şu anda trafik ilerleyişi de terminalin giriş noktasında o trafiğin ilerleyişi de, yani geliş ve gidiş yönleri de karışmış durumda. Biz de buraya giriş noktasında sıkıntılar yaşadık. Gidiş kısmından gelişler başlamıştı. Yani tamamen aslında burası karman çorman olmuştu yağmur yağışıyla birlikte. İnsanlar da o nedenle otobüslerden daha ileride indiler. Daha ileride inince de giriş noktasında ciddi bir su birikintisi, pis su birikintisiyle karşılaşmış oldular. Ben hemen toparlayayım size bilgileri yeniden ekranlarını yeni açmış izleyicilerimiz için. Saat 15'te Bursa'da sağanak yağış etkisini gösterdi. Şehirler arası otobüs terminalinde 3'ü çeyrek geçe sularında yıldırım düşmesi sonucunda çatı çöktü. Yaralı olduğu ihbarı üzerine, durumu üzerine buraya çok sayıda ambulans, itfaiye, AFAD ve polis ekibi sevk edildi. Hemen şerit içerisine alındı o alan. Kimse yaklaştırılmadı. Yeniden bir çökme yaşanmaması için içeriden herhangi bir çökme durumu söz konusu değil. Tamamen dışarıyı ilgilendiriyor bu çatı çökmesi.
Polis telsizlerindeki anonsa göre, yine belirtiyorum resmi bir açıklama yok. Polis telsizlerindeki anonsa göre yaralı olmadığı söyleniyor. Şimdilik Büyükşehir Belediyesi Şehirler Arası Otobüs Terminali'nden bizlerin size aktaracakları bu kadar. Yeni gelişmeler olduğu takdirde yeniden ekranlarınızda olacağız.